Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte değişik bir içerikle karşınızdayız. Ben Sonny Angels'ın hayvanlı halinden aldım. Arkadaşlar, Sonny Angels'ın hayvanlı hali şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, uzun zamandır arıyorum, bulamıyorum. Şimdi hemen açalım. Öncelikle bir e, ne, hangilerini seçeceğimi göstereyim. Arkadaşlar, ben Secret'ı çok istiyorum. Secret, Secret istiyorum. İkincisi e, Rabbit var ya, ondan istiyorum. Üçüncüsü şu fareden de istiyorum. O da çok tatlı. Bir de Duck istiyorum arkadaşlar. Şöyle on iki tane figürümüz var. Secret'ı da istiyorum.
Oo. Abi, abi gene bunu çıkacak herhalde.
Bence bu çıkar diye düşünüyorum. Bu çıkarsa da çok mutlu olurum bu arada.
Bence de.
Çünkü bu da klasik. Güzel. Açalım şimdi. Açtım.
Oh.
Ay. Arkadaşlar. Birlikte açacağız birazdan. Şimdi ikinci kutumuzu seçiyoruz. Arkadaşlar.
<laughs> Fırladı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bunu açacağım.
<laughs> O nasıl bir acı?
Fare çıktı. Aa, istediğim çıktı. Açtım bunu da. Şöyle bizim Sony'miz çıktı. Arkadaşlar, ben bunu tabletime getirir misiniz? Tabletime.
Tablet. Tablo nerede?
Arkadaşlar, ben bunu telefonumun kılıfına takacağım ha.
Hı.
Ah, çok güzel durmuyor mu?
Evet arkadaşlar.
Ben farelinin çıkmasını bu yüzden istedim işte. Baksanıza, çok tatlı çıkıyor. Her, her arkadaşlarımın fareli var bu arada.
Orada bir şey var, size gösterelim.
<laughs> Hayır, istemiyorum. <laughs> Şöyle mini minnacık bir figür. Eve gidince yapıştıracağım bu arada ben. Arkadaşlar, hepinize bay bay diyorum.
Arabam. Merhabalar arkadaşlar.
Lütfen beğenin, bakın Sonny Angel'ımıza. Hemen beğenin videoyu. Bay bay.
Bye bye.